Nohutlu kuru patlıcan dolması yirmi beş adet. Pişirme süresi orta ateşte altmış dakika. Malzemeler: yirmi beş adet kurutulmuş patlıcan, önceden ıslatılmış. iki yüz elli gram orta yağlı kıyma, bir su bardağı haşlanmış nohut, bir su bardağı pirinç, bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı nar ekşisi, iki yemek kaşığı ayçiçek yağı, bir tatlı kaşığı nane, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber. Haşlamak için dört su bardağı sıcak su, üzeri için bir adet limon suyu, iki diş sarımsak, bir yemek kaşığı tereyağı, bir su bardağı sıcak su. Püf noktası: Kurutulmuş patlıcanları haşlama işlemi öncesinde en az iki saat kadar sıcak suda bekleterek şişmelerini sağlayınız. Aksi halde dolma içi lapa olacak ancak patlıcanlar sert kalacaktır. Pişirme önerisi: Hazırladığınız harca bir adet rendelenmiş büyük boy kuru soğan ilave edebilirsiniz. Yemeğin yapımı: Geniş tabanlı bir tencereye dört su bardağı sıcak suyu aktarın ve kaynatın. Önceden sıcak suda beklettiğiniz yirmi beş adet kurutulmuş patlıcanı tencereye aktarın ve orta ateşte yaklaşık yirmi dakika diriliği gidene kadar haşlayın. Bol suda yıkayıp suyunu süzdüğünüz bir su bardağı pirinci, iki yüz elli gram orta yağlı kıymayı, bir yemek kaşığı biber salçasını, bir çay kaşığı tuzu, bir çay kaşığı karabiberi, bir tatlı kaşığı naneyi, bir tatlı kaşığı nar ekşisini oval bir karıştırma kabına aktarın ve yoğurun. bir su bardağı haşlanmış nohutu ve iki yemek kaşığı ayçiçek yağını ekledikten sonra iyice karıştırın. Haşladığınız kurutulmuş patlıcanları bir kevgir yardımıyla sularını süzdürerek çıkartın. İçlerine bir parmak genişliğinde boşluk kalacak şekilde hazırladığınız iç harç ile doldurduktan sonra ağız kısımlarını kapatarak tencereye sıkıştırarak dizin. İki diş sarımsağı tencereye dizdiğiniz kuru patlıcan dolmaların üzerine rendeleyin. Bir adet limon suyunu ekleyin. Bir yemek kaşığı tereyağını küçük parçalar halinde keserek dolmanın üzerine yerleştirin. Son olarak dolmaların yarısına gelecek kadar yaklaşık bir su bardağı sıcak suyu tencereye ekleyin ve kapağını kapattığınız tencerede orta ateşte kırk beş dakika kadar pişirin. Servis tabağına aldığınız dolmaları sıcak olarak bekletmeden servis edin. Afiyet olsun.